Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem, neredeyiz? Geldik, işimizin başındayız. Ee, döküm kapalıymış. Malum İstanbul'da havalar yağmurlu ama döküm kapalıymış. Fakat bizimkiler yükletti. <laughs> Sebebi bizim e, on tekeri süren arkadaş işte yükleyelim gidelim orada bekleyelim alırlar bizi falan filan dedi. Adamların da canına minnet zaten, yükleyin gidin dedi. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? Her şirkette böyle bir tane yalaka vardır yani. Böyle bir tane yalaka illaki vardır her şirkette. Bizim şirkette de maalesef bu arkadaş. Ee, geldim Mahmut Bey Caddesi'ndeyim. Soğanlı'dan yükledim. O cumartesi günü gidip de yükleyemediğimiz yerden yükledim. O yalaka da arkamdan yükleyecek. Gelecek şimdi. Döküm fişimiz de yok. Fiş alacak. Ondan sonra hakkımız hayırlısı. Bakalım arabanın dibinden geçiyor. Bak göremiyoruz. Niye peron aynamız yok? Eğer harfiyatı dökebilirsek, öteki araba gitti peron aynasını taktırdı dün. Arabasında bir ufak arıza vardı. Gitti onu yaptırdı. Hani ufak dediğim şanzıman viteslere geçmiyordu. Arıza veriyordu. Kuleyi mi ne tamir etmişler. Bir şeyler söylediler. Yağ mı koymuşlar? Ne yapmışlar? Bir şey yapmışlar. Ee, işte ben de gideceğim. Şu peron aynasını taktıracağım. Rötardar var arabada. Rötardar çalışmıyor. Büyük ihtimalle yağ olmayabilir. Onun yağına mağına baktıracağım. Öyle bir ufak bakım yaptıracağım arabaya orada. Çıkıp geleceğim. Ondan sonra çalışacağız. Dediğim gibi Mahmut Bey Caddesi'ndeyiz. Malum İstanbul trafiği. Saat dokuz arkadaşlar. Saatimiz dokuz. Hakkımız hayırlısı. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. Evet arkadaşlar, şimdi geçenki bu bir önceki değil ondan önceki videoda paylaştığım bir videoda e, arkadaşım birisi bir şey e, sor, söylemişti. Ona bir cevap vermek istiyorum. E, sağ olsun yorum yapmış, fikrini söylemiş. Teşekkür ediyorum. Diyorum ya böyle güzel güzel. Herkes ya arkadaşlar, herkes herkese katılacak diye bir şey yok ki. Tabii ki e, sen benim fikrime katılırsın, katılmazsın, ben seninkine katılırım ama ne olur ha, saygı duyarsın ama katılır katılmasın o herkesin kendine ait. Şimdi ben videoda demiştim ki e, hani bir emekli maaşınız olsa rahatlıkla karavanda yeter falan filan demiştim. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir arkadaşımız da sağ olsun yazmış ki abi işte hani emekli maaşın karavanın deposunu doldurmaya yeter mi demiş. E şimdi zaten şöyle bir şey söyleyeceğim abicim. Zaten e, cebinde parası olmayan adamın karavanla ne işi var?
İşte ben o videoda onu anlatmaya çalıştım işte. Şimdi bazı arkadaşlarımız, e, o karavancılar yani genç arkadaşlarımız özellikle de adam şimdi diyor ki abi diyor gelmişsin işte elli beş yaşına. E, ha, tabii istisna kaideyi bozmaz. Bir iki tane illaki arasında genç arkadaşımız vardır maddi durumu olan. Ama genelde diyorum ben, genelde konuşuyorum. E şimdi benim takip ettiğim arkadaşlar e, bakıyorum adam otuz otuz beş yaşlarında evleniyor da. Eşiyle birlikte tabii ki gezmek, dolanmak herkes ister arkadaşlar. Herkes gezmek, dolanmak kim istemez? Herkes ister. Ama e bir de bu gezmenin, dolanmanın bir bedeli var. Bunu yani e, karşılayacaksın ki gezeceksin. Ondan bundan dilenerek, öyle diyeyim yani, açık açık söylüyorum, dilenerek, yok işte bana sponsorluk, yok işte bize şöyle. Zaten bir e, karavanı olan bir arkadaş size bir malı tavsiye ediyorsa arkadaşlar, bir ürünü, diyelim ki arabada nedir? E, güvenlik kamerasıdır. Nazmi de hatta sormuş, ben onun cevabını buradan şifayen de söyleyeyim. E, ben demiştim işte bana bir arkadaş söylemişti, yardımı istemedim falan. E, güvenlik kamerası takayım arabana dedi abi dedi. İşte söyle dedi. Önemli değil dedi benim için dedi. Hani bin lira gibi bir rakamım olacak dedi. Ama hiç yoktan reklam reklamdır dedi. Ben dedim kardeş kusura bakma da benim o bin lirayı verecek gücüm var. İstesem taktırırım. Hani boş verdim, sen başkasına dedim bak dedim. E şimdi öyle karavancılar var abi. Bırak bin lirayı. Adamın cebinde beş yüz lira parası yok. Bak beş yüz lira parası yok. E tabi bu arkadaşımızın dediği gibi oluyor o zaman. Tabii ki karavanın deposunu dolduramaz. Arkadaşlar zaten karavan demek gezmek dolanmak demek. Hani istirahat demek bir yerde. Hani e, şimdi adamın cebinde parası yok. E sen cebinde paran yokken tatile çıkabiliyor musun? Yok. E, aynı hesap şimdi. Karavan da aynı bir tatildir. Ama bazı kişiler bunu hayat biçimine koyuyor yani. Tamamen karavanda yaşayayım, çalışmayayım, gezeyim, dolanayım, hayat, hayatı lay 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 yaşayayım. E ondan sonra e, mazot pahalı, işte domates pahalı, biber pahalı. E, baba senin paran varsa kusura bakma hiçbiri pahalı değil. Biz her şeyi pahalı diyoruz da tamam doğru. Sadece karavanın mazotuyla olmuyor ki. Şöyle bir etrafına bak, şöyle bir şöyle bir bak. Hep araba. Bunların hepsi yani trilyoner değil. Hepsi ayda yüz bin lira kazanan insanlar değil. E bizim gibi, benim gibi sıradan çalışıp kazanan insanlar. Ya minibüsü görüyor musunuz? Bak önümüzde dur kalk dur kalk bizi asker etti adam. E şimdi o yüzden yani bu karavanın deposunu doğru söylüyorsun. Karavanı parası olan gider zaten arkadaşlar, karavanda yaşar. Gezer dolanır. Parası olmayan adamın kusura bakmayın da karavanda bir işi yok yani. O yüzden hani derler ya ata binen e, Yeminin hesabını yapmaz gibisinden. E şimdi arkadaşlar yani cebinde varsa bineceksin. Yoksa binmeyeceksin o karavana. Nasıl bu taksilere biniyorsak cebimizde yokken ona da binersin herhalde. Ha bir de şöyle bir şöyle de düşünebilirsin. E, cebinde on yedi bin lirayla diyeceksin ki abi nasıl yapacaksın? Ben sana söyleyeyim abicim. Şimdi sen zaten bu evde otursan kira vermiyorsun diyelim. Kendi evin diyelim misalen. Hani kira versen zaten o parayla geçinemezsin de. O ayrı bir mesele. Şimdi diyelim ki sen e, kira vermiyorsun, evinde oturuyorsun değil mi? E zaten senin elektriğin, suyun, doğalgazın ortadan iki bin lira faturaların. iki bin lira. Sen bu iki bin lirayı aylık o arabaya mazot koysan, bak mazot koysan yani her, her ay bir il değiştirebilirsin. Yani diyelim ki bugün neredesin? Atıyorum Tekirdağ'dasın. Bir sonraki il koy iki bin liralık mazotu in Balıkesir'e. Kaz Dağları'ndan ağrı. E takıl orada on beş yirmi gün. Koy iki bin liralık mazot. Bas git şeye, Antalya'ya. E takıl orada da bu böyle olur yani. Bu böyledir arkadaşlar. Sen yoksa tutup da ben iki bin, on yedi bin lira atıyorum emekli maaşı kaç paraysa artık. Hepsini tutup koyup da hoş bir sana demiyoruz ki sabahtan akşama kadar gez dolan şu karavancılığın bir şeyi vardır. Çekeceksin, keyfine bakacaksın. Hani yirmi dört saat arabayla gezmeyeceksin ki zaten. Abi bunu nasıl trafiği felç ediyor bunlar. Neyse ben birazdan açayım arkadaşlar. Sohbete az sonra devam edelim. Döküm sahası çamur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bize sahaya döküyoruz. Temiz olsun diye. Görüyorsunuz sahayı siliyorlar. Bize böyle bakın sahaya döküyoruz ki seriyorlar o malzemeyi. Evet. Bakın böyle seriyorlar ki toprak arabaları da rahat rahat yürüsün diye. Şu an toprak almıyorlar. Sadece moloz alıyorlar. Damperimiz insin. Acelemiz yok. Evet indi. Şimdi aracımızı manuele alıyoruz. Ve manuelde gidiyoruz.
Şöyle göstereyim size sahayı. Şeyler çalışıyor. Makineler temizliyor sahayı. Temizliyor ki işte e, toprak arabaları gelsin döksün diye. Yağmur da böyle arkadaşlar. Çalışan yok fazla. S- e, döküm şey alıyor. Moloz alıyor. O moloz da seriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Serdiği molozun üzerinden toprak arabalarını yürütüyor. Olay bundan ibaret. Burası eski bir taş ocağı arkadaşlar. Bakın taşı oradan döküyorlardı. Buradan kırıyorlardı. Bantlardan bunun içine, buradan sonra silolardan arabalara yükleniyordu. Bakın. Böyle teşkilatlar çürümeye yüz tutuyor şimdi. Aslında onları hurdacıya verip değerlendirebilirler yahut başka bir yere ama işte arkadaşlar onlar deli para kazanmışlar. Adamın umurunda bile değil oradaki o malzemeler. Hakimi için de oradaki oranın hurdası bile bir servet, bir hayat kurtarır arkadaşlar. Bu böyle. Şeyden bahsediyorduk arkadaşlar, işte karavandan <laughs> bahsediyorduk. Karavancılıktan. O arkadaşın muhabbetinden dediğim gibi yani. Adamlar e, diyorum ya işte hayattan hiçbir beklentileri yok. Çalışmadan, yem, e, çalışmadan, emek vermeden para kazanmanın derdine düşmüşler. İyi kötü bir karavan yapıyorlar, alıyorlar. Ondan sonra o karavandan gezelim, dolanalım. Ömrümüze ömür katalım. Ülkeye fay-, bir faydamız olmasın. Ondan sonra ama laf söylemeye gelince herkesten çok laf söyleyelim. Ne güzel memleket değil mi arkadaşlar? Ha bizim öteki araba da geldi. Bu araba. İyi geldi. Bu da var ya, bu bayağı hızlı kullanıyor arabayı. Vallahi bayağı hızlı kullanıyor. Adam bak geldi bizi yakaladı burada, görüyor musun? Bu adam bilmiyorum. Kendileri bilir de biraz hızlı kullanıyor bence. Evet. Soğanlı'dan dolduk. Döküm yoluna geçtik arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Koca Sinan Sanayi'nin yanından Mahmut Bey yoluna bağlanıp Mahmut Bey yolundan gitmek en mantıklısı bence. Demin öyle yaptım. Bayağı rahat gittim. İnşallah yine aynısı olur. Burada da bir yıkım var.
Şey diyorlar da e, dün arabanın gittiği tamirciye git diyorlar. Rotardarın yağına baktıracakmışım. Rotardarda yağ yok zaten belli. Bir de şu aynayı taktıracağım. Ya arabada ufak tefek elektrik işi var arkadaşlar. Onları yaptırmamız lazım. Bakalım hayırlısı Allah'tan diyelim. Yaptıracağız onları. Bizim için tek sıkıntılı yer şu rampanın, tünelin yanındaki rampa. Orada araba kesiliyor. Bak, bak şimdi bak. Şimdi arabayı manuele alıyoruz. Bakın şimdi. Vites düşür. Evet. üç ile burayı bu araba sıyırır. Vites düşürmezsek arkadaşlar buraya beş ile altı ile girdim miydi? Bu araba eski araba. Şimdi iki bin on beş model otomatik araba. Bu araba vitesi yetiştirir yetiştirmez. O aralarda kalır. Onun için arada kalmamak için böyle aşağıdan tedbirini alacaksın. Arabayı koyacaksın ufak vitese. Bak şimdi burayı da böyle rahat rahat çıkacaksın. Yoksa öteki türlü ben aşağıdan otomatikte beşten altıyla saldırsaydım bu rampaya, arabanın rampanın yarısında bu araba vites düşürür düşürmez. Muallakta kalır. O zaman da ne olur? Rampanın ortasında askıda kalır araba. Askıda kalmamak için bunun tedbirini sen alacaksın önceden. Yazık günah yani. Araba niye orada askıda kalsın ki? Bak otomatiğe aldım hemen vites değişti araba. Çünkü rampa bitti. Bunu böyle kullanırsan yani yormaz seni. Fazla arıza vermez. Ama yok kendin şey yaparsan, hani diyorum ya, arabayı manuel almaz da orada otomatikten bu arabayı saldırırsan bu rampaya, e, araba düşer düşmez vitese geçer geçmez orada hani takviye arası gibi arada kalır. O zaman da ne olur? Siz rampada kalırsınız. Kalkar kalkamazsınız. Bas debriyaj balatasına zarar verirsiniz. O yüzden e, biraz düşünerek hareket etmek daha iyi bence. Evet, Mahmut Bey Caddesi'ne çıktık Koca Sinan'ın oradan. Şimdi buradan dümdüz Habibler. Arkamız Şirinevler, önümüz Habibler arkadaşlar. İstikamet Habibler, uygun adım marş. Devam. Acelemiz yok. Böyle dıngır dıngır gider geliriz. Acelesi olan Acele şoför bulacak. Hızlı şoför bulacak kendine. Biz ağır bataryayız. Biz, benim canım kıymetli. Karşıki insanın canı benim için çok kıymetli. Bizim öteki arkadaş biraz hızlı. Bak yine geldi orada Mercedes. Ben çıkarken geldi adam. Adam hızlı kullanıyor. Bilmiyorum, inşallah bir sıkıntı yaşamaz. Bayağı hızlı kullanıyor arabayı. O araba ona dayanmaz yani. O araba ona dayanmaz. Yani şimdi söylesen olmaz, söylemesen olmaz. Bilmiyorum, öyle bir muallaktayım. Karışmayacağım daha doğrusu. Karışmamak en iyisi. Evet. İleride belediyenin oralarda açayım arkadaşlar. Sohbete devam edelim. Karavan sohbetini bitirip. Karavan sohbetini hep unutuyorum ya. Ne yapayım işte, bir gönlümüzde bir sevdadır gidiyor arkadaşlar. Allah'tan hayırlısı. Ay sonu paramızı alalım. Bir başlayalım, bismillah diyelim. Ondan sonra yaparız yavaş yavaş karavanımızı. Burası arkadaşlar, bilen arkadaşlarımız bilir, şurası meşhurcu, meşhur Kanatçı Haydar arkadaşlar. Bakın burası Kanatçı Haydar. Haydar Haydar. Evet. Ateş yoladayız. Mahmut Bey yoluna doğru gidiyorum. Boşalttık geldik. Ya şimdi size söyleyeyim bakın. Hani derler ya her zaman <laughs> bir şey olacak diye. Vallahi gerçekten bir acayip bir iş ya. He, burası tam hapı yutmuş. E beşten gidelim bir dahakine. Asfalt atıyorlar oraya. Neyse ee, dedim ya arkadaşlar, dün öteki araba bakıma gitti. Şanzıman yağı mı ne değişmişler işte, öyle bir şeylerden bahsediyorlar. Şimdi bana sabah dendi ki sabah boşalt, çünkü bunlar dökümü kapalı zannediyordu. Tamam mı? Döküme boşalt, boşalttıktan sonra git o arabanın da hani baksınlar yağına falan filan, şanzıman yağına. Ben de tamam dedim. Sonra biz döküme gittik. Baktık döküm açık. Hani molozu alıyorlar. Öteki o yalaka şoför dedi ki işte ya dedi döküm açık dedi. Döküm açık deyince bunlar tabii bizim tamirciye gitme olayımız iptal oldu otomatikmen. Ee, devam ettik işimize. Ondan sonra plan değişti. Akşama kadar çalışacakmışım. Ee, akşamleyin Gidip arabayı yağına mağına baktıracakmışım yani. Şimdi bunlar uyanıklar ya. Akşama kadar ben çalışacağım, işimi halledeceğim. Ondan sonra gideceğim. Kendi paydosumdan ben fedakarlık yapacağım. Bunlara şey yapacağım. Ee, siz söyleyin. İyilik yapacağım. Niye ben iyilik ağacım? Ben, ben iyilik ağacımım. Ben, benden niye hani şey yapıyorsun? Baştan böyle diyorsun da bari de ki hiç gitme de. Abi çalış da, çalışıyorum zaten. Çalışayım yani. Ama sen benim istirahatimden niye diyorsun git tamire? Akşam gideceğim tamire Arnavutköy'e. Arnavutköy'de arabayı yaptıracağım. Ondan sonra oradan çıkıp geleceğim. Saat kaç olacak? Akşam trafiğine yakalanacağım. Saat kaç olacak ondan sonra? Adamlardaki akıla bakın, şeye bakın. <sighs> Dedim ben de o beni arayana işte kusura bakma dedim. O sabah vize alana hesap da o sorumluymuş. Dedim ben dedim kardeşlerim gitmiyorum dedim tamire mamire dedim. Ha illa ki gidin diyorsanız da dedim. Akşama kadar çalışırım ben çıkar giderim dedim. Bilginiz olsun. Ondan sonra tabii bunlar otomatikman hemen bu Ozan'ı arıyor patronu. Bu arkadaş. Söylüyor. O beni aradı. Abi ne oldu? Dedim durum böyle böyle kardeşim ne olacak dedim. Adam dedim bana dedim paydos saatinden sonra tamire git diyor dedim. Ne alaka abi dedim. Paydos saatinden sonra ben niye tamire gidiyormuşum dedim. Yok abi işte şöyleydi de böyleydi. Abi öylesi böylesi yok dedim ya. Ben dedim çalışıyorum dedim. Arabanın şu an o kadar ihtiyacı yok diye düşündüm dedim. Çalışıyorum. E kötü mü ediyorum dedim. Hani gidip niye ben tamircide sana masraf çıkarayım ya durup dururken niye arabaya ne oynatayım? Arabanın şu an öyle bir şeye ihtiyacı yok. Sadece şu ayna takılacak. Bir de sigorta saati o değişecek. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Orayla bu arabanın bir alakası yok. Yani niye arabaya elleteyim? Boşu boşuna. Ondan sonra şimdi bu konuştuğum kişi benim eski patronum zaten. Ben ona sayıyorum, seviyorum. Ama bunlar şu, şu an üç ortaklar. Kardeşim ortağın biri karışmıyor. O tamam, o adam hurdacı. Öteki tam bir uyanık yani. Adam şuraya bak ya, cin olmadan adam çarpmanın peşine düşmüş. Daha arabayı alalı on gün olmadı, bir hafta olmadı. Adamlar şimdiden şey yapın diyorlar bize. Akşama kadar çalışacakmışım. Akşam tamire gidecekmişim. Bak akıllıya bak. Bak ya. Ha ne kadar akıllı insanlar var arkadaş ya. Yani insanları kullanmayı böyle var ya nasıl biliyorlar ya. Tabii Ozan'a ben yok mu daha dedim, tamam abi kusura bakma dedim. Biz dost kalalım. Şöyleydi böyleydi. Yok işte seni bir daha kimse aramayacak. Yok şöyle olmayacak. Kimse seni sen tamam kendi bildiğin gibi yap falan filan. Dedim gerek yok abi, benim hiçbir özelliğim yok. Benim yüzümden de kötü olma. O yine yok mu dedi de ben, ben bildiğimi okurum abi. Akşama kadar çalışırım. Akşam arabalarını teslim ederim. Yürür giderim evime. Herkesin yolu bahtı açık olsun bu saatten sonra. Böyle bir olay yaşadık arkadaşlar az evvel.
Yürüyün daha hadi. Allahümme salli ya. Onlar sanıyor ki vallahi her kimse vazgeçilmez değildir. Ben de öyle, onlar da öyle. Hiç sıkıntı yok. Hani anlayacağınız bu iş olmayacak arkadaşlar. Bunlar şimdiden şaşırmışlar ya. Dün diyorlar yok gidin ara sokaklarda. Abi öyle bir ara sokaklara giriyoruz ki arkadaşlar bildiğiniz gibi değil ya. Şimdi rapor Allah göstermesin bir adamın arabasına sürsek, rapor tutsak, sigorta karşılamasa yahut sigortanın hani karşıladığından fazla para olsa, eğer arabanın sahibi ödemezse otomatikman bize gidiyor para. Çünkü tutanak bizim adımıza tutuluyor. Ben niye riskli yerlerde çalışayım ki o kadar riske gireyim? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Ben bakacağım işime gücüme. Evet arkadaşlar, ileride açarım yine. Evet, Ateş şurada yol çalışması vardı. O yüzden bu servis buradan gideceğim. Yükledim. Ee, Yeni Bosna radarın oradayım. Geç, geç, geç lan. <laughs> Yeni Bosna radarın oradayım. Buradan Altın Yıldız'ın önünden Ağrı otobana gireceğim. Bu servis E beşten gideceğim. Hani Mahmut Bey yolunu kullanamıyoruz çünkü e, dediğim gibi Ateş Sulay'la Mahmut Bey'in arasında bir böyle bir karşı karşıya asfalt çalışması vardı. Şimdi ben gelirken gördüm orada bayağı bir grup olmuş, konvoy olmuş. Gidip de oraya girmenin bir anlamı yok. Buradan gideriz. Neyse burası da tıkalı. Hayırlısı Allah'tan. <laughs> Ama burası gider yani. Burası boşuna tıkanmıştır muhakkak. Bu yol boşuna tıkanır tıkansa da. Burası Gökkar'ın garajı. Bakın Gökkar'ın arabaları yatıyor. Ee, en az içeride yirmi, yirminin üzerinde araba var. Buyurun. Dolu, hepsi Volvo. Bir tanesinde de otomatik branda yok arkadaşlar. Adam otomatik branda takmıyor. Ama şoförler de çalışıyor nedense işte. Yapacak bir şey yok. Sen çalışırsan, şikayetçi olmazsan o da yaptırmaz. Niye yaptırsın? otuz tane arabaya branda yaptırsa bir araba parası yapar zaten. Evet. Ya diyorum ya bu yolda bir şey yoktur. Ha bu fabralar fabrika yanları arkadaşlar. Bakın şuralar. Bakın şura mesela şu kamyon geri geri gelmeye çalışıyor. İşte bunlar kapatıyor yolu. Yoksa bu yol kapanmaz kolay kolay. Bak yolu kapattı. Geri gidiyor. Evet bir arayan var, ben bakayım.
Ee, döktüm geldim. Ee, şeydeyim, Ateşsu'dayım. Dere yolundan ağrı şimdi gideceğim. Bu deminki muhabbetimiz arkadaşlar. Bu hani mazot olayını konuştuk ya. Dün, dün yine internette öyle akşam bakıyorum internete. Diyorum ya hani birkaç kişiyi takip ediyorum diye. Bu Ankara'da bir çekici arkadaş var. Onu takip ediyorum. Ee, dün o da bunun muhabbetini yaptı. Adam ee, şimdi bir tane eski bir çekicisi vardı. Tuttu onu yeniledi arkadaşlar. Bir Dalia aldı. Ondan sonra çalıştı. Bir tane şimdi Mercedes aldı, Atego. Şimdi iki tane çekicisi var adamın. Ee, paldır küldür çalışıyor yani. Takır takır çalışıyor. Allah'ım daha çok versin ona. E şimdi ondan sonra da bu kendisi dünkü videoda diyor ki işte efendim bir saniye şurayı döneyim açacağım. Neyse bu arkadaş diyor ki arkadaşlar işte mazot pahalı, ne yapacağız, ne edeceğiz, yandık bittik. Ya şimdi ben de buna yorum yazdım. Dedim ki abi mazot pahalı diyorsun. Şurada iki üç sene içinde Allah'ım daha çok versin. Gerçi çalışıyorsun, kimsenin gözü yok da. E, çalmadın çırpmadın, çalıştın kazandın. Bak yeni bir araba yaptın. E ondan sonra bir araba daha aldın. E demek ki yani kazan, kazanılıyor yani. Demek ki kazanıyorsun ki sen bunları iki araba yaptın. İki tane çekici demek bugün ne demek yani? Maşallah kimsenin gözü yok da hani. E demek ki yani kazanıyorsun. E kazanıyorsan da kardeşim ağlamayacaksın. E hem kazanıyorsun, hem malına mal katıyorsun, hem ağlıyorsun. Yani bu ne lahana hani derler ya, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu misali. O kardeşim yani söylediğiniz, yazdım yani söylediğiniz yaptığınızı tutmuyor. Kesinlikle tutmuyor. Bak hem kazanıyorsun, Allah'ım daha çok versin. Bak çalışıyorsun, gözün, kimsenin gözü yok. Allah'ım birine bir bin katsın. E ama ondan sonra şükrü bilin biraz ya. Biraz şükredin ya. Sen bir, bir tane Iveco'yu e, yeni bir Dali yap. Ondan sonra bir de tut Mercedes Atego al. Onu da çekiciye çevir. Kayar kasa. E ondan sonra da otur de ki ya de işte şey e, mazot pahalı da işte ya arkadaş biraz şükredin ya. Bu kadar şükürsüz olmayın ya. Bak gerçekten bu insanları ben anlamıyorum ya. Hadi dersin ki adam hiçbir şeyi yok, konuşuyor, amenna. La hem kazanıyorsun hem malına mal katıyorsun hem de oturup ağlıyorsun ya. Hani nasıl tip insanlarız ben bilmiyorum ya. Derler ya gözünü toprak doyursun diye. Bunların gözünü vallahi toprak da doyurmaz ya. Doyurmaz kardeşim. Doyurmaz.
Biraz şükredin ya, deyin ki şükürler olsun ya kazanıyorsam Allah bin bereket versin. Yok. Hem kazanın cebe koyun, ondan sonra da sağa sola vay efendim şu pahalı neymiş efendim işte, işte kantarlara bilmem ne. Gireceksin kardeşim ya. Gireceksin, vergini ödeyeceksin. Tonajın neyse onu taşıyacaksın. Bu iş böyle. Sen şimdi kamyonu kamyonet olarak kaydettir. Kamyonu kamyonet olarak kaydettir. Ondan sonra dedi ki vay efendim şöyle. Kardeşim kamyonetler sadece benim bildiğim dört tekerlerdir. Altı teker kamyonet olmaz. Altı tekerler kamyonet geçmemesi lazım. Adam altı teker arabaya. Ha bak şu gelen araba mesela, bak şu Ford Transit. Ha bu adamın arabası bak dört teker. Arkalar tek teker. Tamam, bu kamyonet olabilir. Ama bak orada duran araba mesela e, Kia arka çift teker. E, senin de ne alaka kamyonet? Senin araban kamyon geçiyor işte. E şimdi senin taşıdığın yükle bu adamın giden arabanın taşıdığı yük aynı mı? Hayır. Onun iki katını götürüyorsun. Ama aynı vergiyi ödemek istiyorsun. Öyle bir şey olabilir mi? İşte bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Her neyse, e, kusura bakmayın arkadaşlar. Başınızı ağrıtmayayım daha fazla. Kararımı verdim. Bugün bu arabada eğer bir şey olmazsa daha yok arkadaşlar. Geçen gün demiştim yani, geçen ilk günden belli olduydu zaten arkadaşlar. Bak ilk gün ben bir şeyi yapıyorsam boşu boşuna yapmıyorum, tamam mı? İlk günden belli olduydu da hadi ben yine Ozan'ın hatırına ses çıkarmadım. Geldim gittim ama yok abicim, adamlar yani adam o, Ozan'ın ortağı şey yani adam şimdiden e abi işte e, tamam sana yani ya bir kere bir insan bir şey söyledi mi tamam onun ardı gelir daha. O durmaz daha. Durmaz kardeşim. Durmaz. O yüzden hiç gerek yok. Herkes işine gücüne baksın. O zaman bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Fazla uzun tutmanın bir anlamı yok. Ee, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi böyle direksiyondan kazanan şoför araba kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız gürültüsüz bir gün dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.